PKENT demiş. Pekent'e de bir bakalım. Anlaşıldı değil mi? Anlaşılmayan bir şey yok. altı lirayla on iki lira bandında ya da beş lirayla on lira bandında. Yani fitilleri var. Aşağıda da yukarıda da fazladan yüzde on, yüzde yirmi eksik ya da fazla yapabilirmiş. Ona dikkat edersin. Pekent'in durumu bu. PKENT e, yani çok görüldüğü gibi dirence girmiş. Ya buralarda bir süre oyalanacak bu. Gözüküyor. Bir bakalım. Bu ucuzdu. Biraz yükseldi biliyorsunuz. Hani yükseldi yani. Hisse kazandırdı. Güzel de yükseliş yaptı. Birçok hisseye göre iyi durumda yani. Şimdi PKENT hissesi şu anda ben görüntülediğim kadarıyla arkadaşlar biraz yükselmiş ama çok pahalı bir hisse yine değil. Ama bu hissenin oyunları var. Dikkatli olun. Nasıl oyun derseniz böyle bir aşağı düşürmeler, yukarı çıkartmalar. Yani biraz e, küçük yatırımcıyı silkelemeleri falan bol olur bu hissenin. O yüzden çok dikkatli olun. Bütün parayla mevcut seviyesinden alınmaz. Biraz da yükselmiş çünkü. Yani hissenin bir yukarıda tekrar zorlayabileceği seviyesi var görünüyor. Yani en, en iyi yerlerini görmemiş. Biraz spekülasyon durumu var. Ben şimdi piyasa aralığını söyleyeceğim size. Siz ona göre hareket edersiniz. Ben kötü görmedim hisseyi. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Düş, düşerse alım fırsatı verebilir gözüküyor. Düşebileceği yerleri var mı? Var. Arkadaşlar biraz yükseldiği için biraz tehlike arz ediyor bu hisse. Silkelemesi bol bir hisse olduğu için aşağıda bakın tekrar düzeltme yapabilir. Bir kaybettirebilir panikle vesaire. Dikkatli olun, yüzde otuz, yüzde kırk. Ama yukarıda da bir o kadar yükselişi var. Ben kötü görmedim. Bu hissede toplayıcı olmak lazım acele etmeden. Ee, buradan alıyorsanız aşağılardan da toplayıcı olun arkadaşlar. Hissenin geleceği var yani. Gideceği güzel yerleri var. Sadece böyle bir düzeltme yapıp sizi ters köşe yaptırmasınlar. Ona dikkat edin. Altındaki desteği de çok güzelmiş. Şöyle söyleyeceğim. Ee, ben hisseyi kötü görmedim. Ee, sadece düzeltme yapabilir, panik yaptırabilirler. Ona dikkat edersiniz. Onun dışında hala görmek istediği yukarıda seviyesi var. Hem de yüzde yüz civarı gözüküyor.
Haberiniz olsun. Şimdi kendi grafiğine geçeyim, anlatayım. Arkadaşlar PKENT hissesi diyor ki aşağıda kay-, kaybettirebileceği seviyeleri olabilir diyor. Dikkatli olun. Hani bütün parayla mevcut seviyesine almak biraz tehlike arz ediyor. Çünkü yükselmiş biraz hisse. Ne düşer derseniz e, düşebileceği yer arkadaşlar iki yüz lira. Ya bu hisse iki yüz lirayı tekrar test edebilir. Öyle bir riski var. Yani bu iki yüz lira riski var. Başka bir şey yok. Yani burada bir panik yaptırabilirler. Bir düşürtebilirler. E, ona dikkat edersiniz. Onun dışında hala e, yükselişi var bunun. altı yüz lirası var. Yani yükselişine devam edecek. Anladınız mı? Daha fazla yapabilir mi? Yapabilir. Daha fazla da yapabilir bu hisse. Potansiyeli var. Bu spekülasyon değil yalnız. Bu normal yükselişi. Yani yükselmesi gerektiği seviyesi. Çünkü bu hisse B S A indikatör hissesi ve piyasanın altında geziyordu arkadaşlar. Şu anda bu hala piyasanın altında, piyasasının altında. Bakın şu anda burası bile piyasasının altı. Piyasası neresi ondan bahsedeyim. Piyasası şurası bakın. Bu hisse buraya girerse piyasasına girer. Şuraya girerse. Yani yine de pahalı olmaz. Yine de pahalı olmaz. Haberiniz olsun. Şimdi burada e, demek istediğimi anladınız değil mi? Arkadaşlar bunun aşağıda bir iki yüz lira riski var. Haberiniz olsun. Buradan o yüzden yeni alacaksanız hani yükselecek diye bütün parayla girmek doğru olmayabilir. Çünkü panikle manikle düşürebilirler. Yapabilirler bu adamlar. iki yüz liraya tekrar gösterip sizi silkelemek isteyebilirler. O yüzden buradan az bir miktar, riske atabileceğiniz bir miktarla alıp iki yüz liraya da para ayırın. Onun dışında yeni elinde olanlarda sıkıntı yok. Hani maliyetiniz iki yüz liraya falansa siz bekleyebilirsiniz. Hissenin beş yüzü var. altı yüze kadar da görebilir. Orada da bakmak lazım, daha fazla da yapabilir bu hisse. Yani ben daha fazla yapacağını düşünüyorum zaten. Söyleyeyim mi? Kaça gider? Söyleyeyim. Arkadaşlar bu hissenin hak ettiği yer bin lira. Hak ettiği yer. O da yine pahalı olmaz. Yani bu hisse bin liraya gitsin yine pahalı olmaz. Evet. Dolayısıyla şimdi toparlayalım konuyu. Hisse iki yüz lira kötü bir seviyesi var. Oraya dikkat edersiniz. Yukarıda beş yüzü var. Fitiliyle altı yüze kadar da potansiyeli var. Kısa vade bu. Ama ben orta uzun vade düşünüyorum derseniz arkadaşlar hissenin bin lirası var. Orada da bakılır. E, çünkü bin lirada spekülasyon yapılırsa daha fazla da yapabilir. Ama bin liraya kadar zaten orta vadede yapar. Ama orta uzun vade bu. Biraz bekletebilir. beş yüz altı yüzü daha yakın zamanda yapar. bin lirayı biraz bekleterek yapabilir. Buralarda dalgalanabilir çünkü. E, bin lira ve üstünü orta uzun vadeciler bekleyebilir. Evet. Geçiyorum bu hisseyi de.
Bir iki hisse daha bakacağım. Gözlerim ağrıdı da arkadaşlar. Ekrana bakmaktan gözlerim ağrıdı. Evet, bir hisse daha alalım. Saatlerimiz de zaten on iki olmuş.